Onların bir kısmı zalimdir, kendi nefsine karşı zulmetmiştir. Allah diyor ki içki içme. Sen diyorsun ki Allah'a bir zarar yok ki bunun. Elbette yok. Sana var. Zararı sana olduğu için Allah diyor ki ruhunu kirletme, kalbini kirletme, imanını kirletme, ebedi hayatını ateşe sevk etme. Biliyorsunuz içki yanar. İçki ateşi arttırır, yanıcıdır. Daha dünyadaki kanunlarda bile böyle. Fizik kanunlarında ateşin harını arttırmak istiyorsan içki atarsın. Ve ateşin harı artar. Dünya hayatında bile fizik kuralları bunu gerektiriyorsa ahirette içki içenlerin normalden çok daha fazla yanacağını kestirmek senin için pek de zor olmamalı Müslüman kardeşim. Bu sebeple bu içkiyi bırakacaksın. Bu akşam dönüş gecen. Berat gecesi tövbelerin çokça kabul olacağı bir gecedir. Allah bu gecede affını, tövbesini kabul etmeyeceği insan sınıflarını sayarken bir tanesi kim? İçkiye devam eden, İçkide ısrar eden, devamlı surette içki içiyor. Bunun tövbesini kabul etmem. Bu akşam söz vereceksin. Bir daha içki içmeyeceğine dair Rabbine söz ver, tertemiz çık. Ve ertesi güne başka bir İsmail olarak gözlerini aç. Başka bir Recep olarak gözlerini aç. Başka bir Mehmet olarak gözlerini aç. Söz ver Rabbine. Onun için affetmek çok kolaydır.